Ebu Bekir Gül. Ebu Bekir. Halim. Halim'den aldı bir kez daha topu Mahsun. Mahsun taç kırmızıların. Ebu Bekir Gül. Fahri geliyor. Fahri ağır hareketlerle geldi. Kale vuruşunu kullanacak. Maçta artık son bölümler.
Evet, henüz uzatmalar gösterilmedi değerli spor severler. 2-1 Millet Spor misafir takım galip Hacivat Spor karşısında ve şu anda devam etti.
Oyun devam ediyor bu arada. Adnan orada iyi bir müdahale.
Son dakikalar heyecan dorukta. Henüz uzatmalar gelmedi. Son dakika içerisindeyiz.
Bu arada Ali Osman. Ali Osman Canberk'e bıraktı, offside yok dedi hakem. Canberk. Penaltı. Canberk penaltı. Can'ın yaptığı pozisyonda Oğuzhan Yaldız 90. dakikada penaltıyı gösteriyor. Az önceki pozisyonda Adnan topun çıkmasına izin verse belki de bu pozisyon olmayacaktı. Adnan'ın Mert'e yaptığı baskı. Üst üste top kayıpları. 90. dakika. Ali Osman'ın yerde kaldığı pozisyonda Can'ın yaptığı harekete penaltı diyor Oğuzhan Yaldız. İtirazlar devam ediyor. Maçta 90. dakika.
Abi bunu nereden izleyeceğiz?
Penaltı kullanılacak. İtirazlar devam ediyor.
Bursa Medya mı?
Ali Osman. İtirazlar devam ediyor. Uzatmayı bu arada gösterdi mi göremedik. Ali Osman topun başında, kalede Hasan Kalyoncu. İtirazlar devam ediyor. İtirazlardan dolayı Adnan sarı kart gördü. Kaptan, düzeltiyorum. Kaptan Ömer Öztürk. Kaptan Ömer Öztürk sarı kart görüyor itirazlarından dolayı Millet Spor.
Gelen penaltıyla bir anda ortam gerildi. Müsabakanın hakemi yardımcısına itiraz edenlere sarı kartlarını gösteriyor. Özellikle Hasan Kalyoncu yoğun bir itiraz da bulunuyor şu anda penaltı atışı öncesinde.
Ali Osman Fidan Hasan Kalyoncu karşı karşıya. Artık uzatma dakikalarındayız. 5 dakika. 5 dakika gösterdi hakem. Ali Osman. Hakemle konuştu. Şimdi topun başında. Ali Osman Fidan bir tarafta. Hasan Kalyoncu diğer tarafta. Heyecan dorukta. Hacivat için beraberlik şansı. İşaret geldi. Ali Osman. Fidan! Kaleci kurtardı. Dönen top. Kaptan Ömer Öztürk. Mükemmel bir sevinç var. Mükemmel bir sevinç var Hacivat Millet Spor'da.